Herkese yeniden merhaba. 10. sınıf senaryolarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci senaryonun ilk sorusuyla başlayalım. Read the text below. Aşağıdaki metni oku and write down the correct vacation type. Doğru tatil türünü yaz deniyor. A'yı okuyalım. Imagine that you are at a sunny beach with soft sand and clear blue water. Deniz plajında olduğumuzu hayal etmemizi istiyor. Yumuşak kum ve su hayal etmemizi istiyor. You can sunbathe or swim. Güneşlenebilirsin veya yüzebilirsin diyor. Eating tasty seafood or reading a book under a beach umbrella makes you relaxed and happy. Lezzetli deniz ürünü yemek ve plaj şemsiyesinin altında kitap okumak seni çok rahatlatıyor ve mutlu ediyor diyor. O zaman bu hangi tatil türü olabilir? Tabii ki beach türü. B'ye baktığımızda picture yourself in a snowy place. Kendini karlı bir yerde resmetmeni istiyor. Yamaçlardan aşağı kayak yapabilirsin veya ateşin kenarında sıcak bir kakao ile rahatlayabilirsin diyor. It's a magical time. Büyülü bir zaman. Bu hangi vacation type olabilir? Bu hangi tatil türü olabilir? Tabii ki winter. C'ye baktığımızda go on a trip to learn about different traditions. Farklı gelenekleri öğrenmek için bir gezintiye git diyor. Visit historical sites, tarihi yerler ziyaret et. Try new foods, yeni yiyecekler dene. And see interesting places like temples and museums. Ve tapınak ve müzeler gibi ilginç yerler gör diyor. It's a journey to understand how people live in various parts of the world. Dünyanın farklı bölümlerinde insanların nasıl yaşadığını anlamamızı isteyen bir gezinti. Ne olabilir? Bir gezinti dediği için buraya culture dememiz lazım. D'ye baktığımızda imagine yourself on a big boat for a special trip. Özel bir gezinti için büyük bir teknede olduğunu hayal et. You can relax, rahatlayabilirsin. Eat good food, iyi yiyecekler yiyebilirsin. And explore new places, yeni yerler keşfedebilirsin. It's an exciting experience, heyecan verici bir tecrübe. Buraya da cruise gelecek. Büyük illerde yapılan tatil türlerine cruise denir. O zaman diğer sorumuzla devam ediyorum. Read the brochure below about helpful tips at home and complete the sentences.
Bize evde yardımcı olacak şeyler hakkında bir broşür okuyacağız ve cümleleri tamamlayacağız. Helpful tips at home. Use a mixture of vinegar and water to clean windows and mirrors for a fresh shine. Parlak bir görüntü olsun diye camları ve aynaları temizlemek için suyla sirkeyi karıştırarak kullan diyor. Microfiber cloths are excellent for dusting because they trap dust particles effectively without spreading them around. Mikrofiber bezler toz almak için muhteşemdir diyor. Çünkü toz tanelerini etrafa yaymadan etkili bir şekilde alıyormuş. When packing fragile items for a move or storage, use towels or clothing as extra padding to protect them. Mağaza için topladığımız kırılgan maddeleri toplarken ekstra havlular veya bezler kullan diyor onları korumak için. If you want to trap dust effectively, you can use microfiber cloths. If you want to project fragile items for storage, you may use towels or clothing as extra padding. If you want shining windows and mirrors, you can use a mixture of vinegar and water diyerek ikinci örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Diğer soruya geçebiliriz. Read the text about the festivals below and complete the table. Festivaller hakkındaki metni oku ve tabloyu tamamla diyor. Aşağıdaki tabloda isimler, ülke, festival ve aktiviteler yazıyor. Öncelikle Lee'yi okuyarak başlayalım. In China, we celebrate the Mid-Autumn Festival. Biz Çin'de Sonbahar Festivali kutlarız diyor. It's also called the Moon Festival. Aynı zamanda Ay Festivali olarak adlandırılır. Families gather to enjoy a special dinner and eat mooncakes, which are sweet pastries. Aileler özel yiyecekler ve mooncake'ler yiyerek eğlenir diyor. The night sky is filled with lanterns, making it a beautiful sight. Gece gökyüzü fenerlerle kaplanır ve güzel bir görüntü ortaya çıkarır diyor. Lee olan kısımdaki tabloya country olarak China, festival olarak Mid-Autumn ya da Moon, activities olarak families gather to enjoy a special dinner and eat mooncakes. Bir de buna ek olarak the night sky is filled with lanterns diyebiliriz. Sam için olan kısmı okuyalım. I'm from Australia. Ben Avustralyalıyım. We have a fun festival called Australia Day on January 26. 26 Ocak'ta Avustralya festivalleri varmış.
People enjoy outdoor activities like barbecues and beach parties. İnsanlar barbekülerle ve plaj partileriyle eğleniyorlar. There are fireworks at night and everyone wears patriotic colors. Geceleri havai fişekler var ve herkes vatansever kıyafetler giyer diyor. Sam için olan kısma ülke olarak Avustralya, festival olarak Australia Day, activities olarak people enjoy outdoor activities like barbecues and beach parties. There are fireworks at night and everyone wears patriotic colors dedik. Son olarak Haruki'nin metnini okuyalım. I'm from Japan and we celebrate Sakura Matsuri. Ben Japonya'dayım ve biz Sakura Matsuri'yi kutlarız. The Cherry Blossom Festival. Kiraz Çiçeği Festivali. It happens in spring when cherry blossoms bloom. Kiraz çiçekleri açtığı zaman ilkbaharda olur. People have picnics under the cherry trees. Kiraz ağacının altında insanlar piknik yapar. Enjoying beautiful flowers. Güzel çiçeklerle eğlenirler. There are traditional dances and performances. Geleneksel danslar ve performanslar vardır. It's the time to appreciate nature's beauty. Doğanın güzelliğini takdir etme zamanı. Haruki için tabloya baktığımızda ülke olarak Japan, festival olarak Sakura Matsuri, activities olarak da people have picnics under the cherry trees, enjoying beautiful flowers, there are traditional dances and performances diyebiliriz. Bu kısmı da tamamlamış oluyoruz. Diğer soruya geçebiliriz. Read the text below and answer the questions. Aşağıdaki metni oku ve soruları cevapla. In the 1980s, the first cell phones were big and heavy like a brick. 1980'lerde telefonlar tuğla gibi ağır ve büyüktü. You could only use them to talk and calls were expensive. Onları sadece konuşmak için kullanabilirdin ve aramalar pahalıydı. In the 1990s, phones got smaller and lighter. 1990'larda telefonlar daha küçük ve daha hafif hale geldi. This is also when texting became a popular way to chat with friends. Bu sayede insanlarla mesajlaşmak popüler hale geldi. Around the year 2000, 2000 yılları civarında cameras were added to cell phones. Telefonlara kameralar eklendi. So we could take pictures with them. Böylece bunlarla resim çekebildik. Cell phones got internet access. Cep telefonları internet erişimine sahipti. Letting us explore the web and play games in 2010s. 2010 yıllarında bize oyun oynamayı ve web'i keşfetmemize izin verdi.
sağladı. Today, bugün, our cell phones are like small computers. Cep telefonlarımız küçük bilgisayarlar gibi. We can do almost everything with them. Onlarla hemen hemen her şeyi yapabiliriz. A'ya baktığımızda when did texting become a popular way to chat? Mesajlaşmak ne zaman popüler oldu? It became popular in 1990s ya da kısaca 1990s diyebiliriz. In what ways did people use the cell phones in 2010s? İnsanlar 2010 yılında cep telefonları hangi yolla kullandılar? People could explore the web and play games ya da kısaca exploring the web and playing games diyebiliriz. Senaryomuzun diğer sorusuna baktığımızda read the definition of netiquette and write down a paragraph including at least 3 sentences about the problems that can happen if we don't follow netiquette. Netiquette'i takip etmezsek ortaya çıkacak sorunlar hakkında en az 3 cümle yazmamız isteniyor. Netiquette ne demekmiş ona bakalım. The commonly accepted rules for polite behavior when communicating with other people on the internet. İnternette insanlarla iletişim kurduğumuz zaman kullandığımız kibar dil ve kabul edilen kurallar bütünüymüş. Netiquette'i kullanmadığımız durumlarda hangi sıkıntılar, hangi sorunlarla karşılaşırdık? Bununla ilgili 3 cümle yazmamız önemli olan. Netiquette is the rules of conduct for respectful and appropriate communication online. Netiquette saygılı ve uygun iletişim şeklinden oluşan online bir kurallar bütünüymüş. If there was no netiquette, then people would use the internet as they wished. Eğer netiquette olmasaydı insanlar interneti istedikleri gibi kullanırdı. And this would result in serious problems. Ve bu ciddi problemlerle sonuçlanırdı. We would run the risk of displaying abusive behavior. We would have the ineffective communication and even real harms. Etkisiz iletişim kurardık ve hatta gerçek zararlarla karşılaşırdık. Siz de buna benzer bir metin yazabilirsiniz. Senaryomuzun son sorusuna baktığımızda read the text below, aşağıdaki metni oku and write down the correct words matching the given definitions. Verilen tanımla eşleşecek şekilde doğru kelimeler yazmamız isteniyor. We can consider Canan Dağdeviren a heroine because of her contributions to healthcare and science.
Canan Dağdeviren'i kahraman olarak düşünebiliriz. Çünkü healthcare yani sağlık bakımı ve bilim adına çok katkıları olmuş bize. She is a clever scientist from Istanbul, Turkey. İstanbul, Türkiye'de yaşayan zeki bir bilim adamı. After studying physics engineering at the Hacettepe University, Hacettepe Üniversitesi'nde fizik mühendisliği okuduktan sonra she obtained a Master of Science degree from Sabancı University. Sabancı Üniversitesi'nde bilim master'ı derecesi elde etmiş. Then she won a scholarship for study in the United States. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışmak için burs kazandı. She conducted research on material science and engineering there. Orada materyal biliminde ve mühendislikte araştırma yapmış. She invented wearable sensors capable of monitoring vital signs which detect health conditions of people. İnsanların sağlık sorununu tespit eden giyilebilir sensörler yapmış. İlk sorumuza baktığımızda a woman he is admired for doing something extremely brave. Yaptığı şey için aşırı derecede cesur olarak ilham alınan kişi, kadın. Heroine, kahraman. To get something that you want, especially through your own effort, skill or work. Yaptığın işten, beceriden dolayı istediğin şeyi almak. Obtain. An amount of money that is given to someone by an educational organization to help pay for their education. Birine eğitim organizasyonu için ödenecek bir miktar para. Bu sorumuzun cevabı da scholarship olacak. Evet arkadaşlar, birinci senaryo örneğimizi tamamladık. Bir sonraki videoda ikinci senaryo örnekleriyle karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.